Evet arkadaşlar, bu dersimizde DHT11 sensörünü kullanarak odamızdaki sıcaklık ve nemi ölçeceğiz. Bu sıcaklık ve nem değerlerini seri porta yazdırmayacağız. LCD ekranımıza yazdıracağız. Şimdi devremize gelirsek DHT'nin 3 tane bacağı var. VCC Arduino Uno'daki 5 volta, GND yine Uno'daki GND ucuna, datayı ise 8 nolu dijital pine bağladım. LCD'mizin ise 4 tane bacağı var. Bunlar VCC Arduino Uno'daki 5 volta, GND, GND, SC, SCA, SCL ve SDA diye iki tane pin var. Onları da 13 nolu pinden sonra gelen SDA ve SCL pinlerine bağlantı kurdum. Aynı zamanda bu programın kodlarına blogumdan da ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında linki verdim. Abone olursanız sevinirim. İyi günler.